Enbursa nokta com'dan, Enkafe'den merhaba. Ee, korona günlerinde özel yayınlarımıza devam ediyoruz. Ee, e, Enkafe'nin bugünkü konuğu İnşaat Mühendisleri Odası Bursa Şubesi e, Yönetim Kurulu Sekreter Üyesi Sayın e, Elif Kibar e, Topçu. E, Elif Hanım, hoş geldiniz e, yayınımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, teşekkür ederim.
E, biz teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için. Bu süreçte malum tabii, yani her ne kadar olabildiğince evlerde olmaya çalışsak da kendi alanlarımızda e, üretmeye de e, gayret e, gösteriyoruz. Tabii sizin sektörünüz, e, yani inşaat sektörü e, aslında daha çok saha çalışmasını e, gerektiren bir e, durum ama e, sonuçta e, böyle bir salgın e, süreci yaşanıyor ve e, inşaat sektörü de tüm diğer e, sektörler e, gibi e, bundan payını alıyor. E, bu çerçevede e, genel bir e, soruyla başlamak isterim. Nasıl etkilendi salgın sürecinden inşaat sektörü? Sizin e, görüşleriniz, düşünceleriniz nelerdir?
Ee, öncelikle ben e, sözlerime başlamadan önce e, bu e, salgın sürecinde e, canla başla çalışan sağlık çalışanlarımıza minnetlerimi iletmek istiyorum. E, vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, e, yakınlarına başsağlığı dileği, e, yara, hasta olanlarımıza da acil şifalar dilemek istiyorum. E, şimdi inşaat sektörü salgın sürecinden öncesinde zaten e, bir e, geçmişinde bir e, sıkıntılı bir süreçteydi. Biliyorsunuz iki bin on sekiz yılından beri e, sektörümüz her geçen gün daral, daralmaya başlamıştı. E, iki bin yirmi yılının girmesiyle beraber kredi faiz oranları düştü, düştüğünde e, sektör birazcık açılmaya başlamıştı. Tam her şey yoluna gidiyor derken e, bu salgın hastalık e, ortaya çıktı. İnsanlar evlerine kapandı. E, ne kadar e, devlet destek olmuşsa da kredi faizlerinde e, tekrar biz e, gerilemeye başladık. Özellikle e, iki bin on dokuz yılında beş yüz e, inşaat mühendisi yeni mezun meslektaşlarımız işsiz durumdaydı. Şu anda kamu çalışanı, e, personel hariç, inşaat mühendisleri hariç bütün sektörde çalışan meslektaşlarımız hemen hemen işsiz durumda, e, sıkıntılar içinde. E, bununla ilgili önlemler alınması, acil önlemlerin alınması gerekiyor. Bunlarla ilgili çalışmalar devam ediyor ama henüz bizim sektörümüze yansımadı bu çalışmaların etkileri.
Hı. E, Sizin de söylediğiniz gibi yani ekonominin bütün e, sektörlerini e, mutlaka e, bir şekilde e, etkiledi e, inşaat e, sektörü de başta olmak üzere ki inşaat sektörü yani Türkiye ekonomisi çok uzun yıllardır lokomotif e, sektör olarak e, görülen bir e, sektör. Şimdi e, ekonomik anlamda açıklanan önlemlere bakıldığı zaman e, işte bir mücbir sebep e, meselesi var. E, orada evet inşaat sektörü de e, kapsam içerisinde ama sanki tam anlamıyla da kapsam için gibi. Zaten konuda bazı başka sektörlerin de e, şikayetleri var. Zaman zaman biz bunları yansıtıyoruz kamuoyuna. Bu mücbir sebep konusundaki e, inşaat mühendislerinin, inşaat sektörünün talebi tam olarak nedir?
E, şimdi şöyle bir durum var. E, evet, mücbir sebebi, e, sebep içine bazı sektörün bazı paydaşları dahil edildi. Örneğin yapı denetimlerimiz dahil edilmedi, proje ofislerimiz dahil edilmedi ki bunlar e, inşaat sektörü devam ettiği sürece açık olması gereken e, sektör, e, sektör paydaşları. E, bunlarla ilgili herhangi bir ilave destekler verilmedi. Yapı denetim çalışanlarımız sürekli şantiyelerde e, risk altında. Herhangi bir onlarla ilgili önlemler alınmadı şu şey ve e, bizlere onun, o konuda herhangi bir destek de verilmedi, söylediğiniz gibi. E, bu da bizi e, e, zor duruma bıraktı. E, özellikle e, bu alanlarda çalışan meslektaşlarımız sürekli aktif bir şekilde şantiyelerde ve e, virüsü kapma ve e, bunu e, yayılmasına neden, sebep olma e, pozisyonundalar şu an için. E, bizlere e, kredi garanti fonu e, devreye sokulmuş e, ülke çapında ama bu Bursa'ya zaten daha henüz e, uğradığını düşünmüyorum. Henüz e, bununla ilgili destek alan firmalar da yok. E, özellikle e, mücbir sebep kapsamı dahilinde tutulmayan e, sektör çalışanlarımız e, muhtemelen yakın süreçlerde e, e, iş yerlerini kapatmak durumunda kalacaklar. Şu anda öyle bir e, sürece girmiş bulunmaktayız. Zaten iki bin on sekizden beridir devam eden sıkıntılar şimdi ikiye katladı. E, ve bir de şu e, durum var, biz iki bin yirmiyi işte e, şey görecekken, parlak e, parlamaya başladığımız, tekrar yükselmeye başladığımız yıl olarak görüyorken şimdi artık iki bin yirmi birden dahi umutsuz durumdayız.
Çünkü acil olarak e, bize e, devletin destek vermesi gerekiyor.
Hı hı. Bu desteğin kapsamını biraz açabilir miyiz? Yani e, şimdi evet, e, aslında başlıklar halinde söylediniz. E, Kredi Garanti Fonu evet ama e, fiiliyatta e, bir şey görünmüyor. E, ilk açıklanan önlemler kapsamında bir e, konut satışlarını hani etkilemesi anlamında belki düşünülebilecek işte yüzde onluk peşinat meselesi e, vardı. E, ama benim bildiğim e, kadarıyla işte örneğin K D V, e, yani ne bileyim tapu harçları e, konusu, e, sektörün bu e, içinde bulunduğu durgunluktan kurtaracak, biraz olsun ivme kazandıracak e, ne gibi e, önlemler alınabilir sizce?
E, bizim zaten e, daha önce de bir basın açıklamasımız olmuştu. Orada da takip etmişsinizdir. K D V indiriminin devam etmesini e, talep etmiştik. Ayrıca evet dediğiniz gibi tapu harçları çok yüksek. Şu anda e, zaten ilave bir külfet getiriyor. Alıcıya da bir külfet getiriyor. E, bunlarla ilgili e, de e, yaptırımlar yapılması gerekiyor. E, biliyorsunuz e, birçok mücbir sebep kapsamında birçok e, firmaya altı aylık K D V e, ödeme uzatılması yapıldı ama e, altıncı ayın sonunda ne olacağı belli değil. Birçoğumuz ödeyemeyeceğiz bunları. E, bununla ilgili yeni bir vergi düzenlemesine acilen gidilmesi gerekiyor. E, söylediğiniz şeyler dışında. E, evet, e, sektörde hala çalışan firmalar var. Bir şekilde kapatılmaması gereken firmalarımız var. Biliyorsunuz sadece inşaat sektörünü e, inşaat olarak değerlendiremeyiz. Bizim temin eden, bize malzeme temin eden firmalar var. Cam sektörü, demir sektörü gibi. Bunlar sürekli e, çalışması gereken e, firmalar e, bir şekilde. E, bunlara da destek verilmiyor. Tek bir kapsamda da düşünmemiz gerekiyor bunu. E, ama e, bunu da yapabilecek tek bir güç var, o da devlet. E, şahsi olarak yapabileceğimiz hiçbir şey kalmadı artık.
Hı. Evet. Peki şunu da sormak isterim. Yani şimdi biz örneğin işte yaptığımız iş gazetecilik ama bunu artık dijital bir mecrada sürdürüyoruz. Dolayısıyla bizim yaptığımız işte üretimi devam ettirebilmemiz için belli koşullarımız var. İşte internetimizin olması lazım, bilgisayarımızın olması lazım. Yani fiziksel koşullar bizim için çok önemli değil. Yani biz herhangi bir kafede de, herhangi bir ofiste de ya da evimizde de uzaktan çalışarak bu işi yürütebiliriz. Ama sizin içinde bulunduğunuz sektör öyle değil. Yani hem de herhalde sektörün bütün paydaşları açısından bunu söylemek mümkün. Yani E, inşaat işçisi de çiviyi herhalde uzaktan e, çakamayacak ya da demiri uzaktan bağlayamayacak, sıvayı uzaktan yapamayacak. E, aynı şekilde e, inşaat mühendisi belki evet projeyi oturup evinde çizebilir ama bunun denetimini mutlaka sahada e, yapması lazım. Şimdi e, bu süreçte çok konuşulan konulardan bir tanesi e, bu salgın e, sürecinin dünyada pek çok şeyi değiştireceği gibi iş yapma şekillerini de e, değiştirebileceği ya da değiştireceği yönünde bir e, görüş oluşuyor. Bu acaba inşaat sektörüne ne kadar yansıyacak?
Ee, inşaat sektöründe dediğiniz gibi sadece proje ofisleri dışında ki bizler de ben e, bir proje ofisim var benim de, yine de bir şekilde şantiyelere gitmemiz gerekiyor. İşlerimizi takip etmemiz gerekiyor. Ee, evden çalışılacak bir sektör değil. Ee, bir de e, iş güvenliği açısından en riskli olan sektörlerden birisi. E, biliyorsunuz çalışan e, işçilerimizin eğitim seviyeleri malum. Biz kendilerine baret dahi taktıramazken şu anda maske de taktırmaya çalışıyoruz. E, evden e, evden inşaat yapılmaz. Evden işte yollar yapılamaz, evden barajlar yapılamaz. Böyle bir e, durum maalesef söz konusu değil. Belki bir e, teknolojinin ilerlemesiyle robot sistemleri devreye girer. Ondan sonra belki bunları konuşabilir duruma geliriz ama bu da e, bunun e, yapılması onlarca yıl sürecek. Ama e, hayat devam ediyor ve bir şekilde üretim yapmamız gerekiyor. Bununla ilgili de e, aslında bizim şantiyelerimizde özel önlemler almamız gerekiyor. Özellikle bu süreçte zaten devam eden şantiye sayısı az. E, imalatı süren şantiyeler az. E, ama e, bakıyorsunuz ülkede en büyük e, istihdamın sağlandığı sektör inşaat sektörü. E, bununla ilgili önlem çalışmaları hazırlanmalı ki e, hazırlanıyordu ama e, yetersiz kalıyor. Çünkü bizim sektör çalışanlarına bunları uygulatmamız çok zor. Şimdi havalar ısınıyor, maske, e, şantiyelerde o maskeler nasıl takılacak çok merak ediyorum doğrusu. Ki e, orada çalışma ortamlarında da birebir çalışıyorsunuz. Sosyal mesafeyi koruyamıyorsunuz. Öyle bir durumunuz söz konusu değil. Bunlarla ilgili bazı e, önlemler, e, önerilerde de bulunmuştuk biz daha öncesinde. E, sanırım e, Çalışma Bakanlığı da e, işte her sektörde olduğu gibi inşaat sektöründe de bu normalleşme sürecinde e, bizlere bir e, şey kılavuzu da hazırlanacak, hazırlatacak. Ama e, kılavuzlar hazırlanıp her şey e, e, çok güzel de kılavuz hazırlarız biz. Ama bunu e, önemli olan bunu şantiyelerde uygulatabilmemiz.
Hı hı. Ee, tabii şimdi bu sürecin e, ne kadar e, süreceği, e, hatta e, dünyanın bu e, koronavirüsten tam olarak kurtulup kurtulamayacağı da e, tartışma konusu. E, ama e, her e, kes ve her birey, her ve her e, kesim e, geleceğe yönelik e, bir takım hazırlıklar da e, yapmak durumunda ve yapmaya da e, çalışıyor. E, bu anlamda şunu e, sormak isterim. Yani çok genel, e, küresel bir e, bakışla bakarsanız e, dünyanın bundan sonraki gidişatını nasıl e, görüyorsunuz? Siz bir e, inşaat mühendisi e, olarak belki pek çok şey değişecek. Belki sizin alanınızda e, çok fazla bir e, değişiklik olmayacak ama e, yine de e, çok önemli şeyler olacak gibi sanki. Ne dersiniz?
E, ben inşallah diyorum e, olumlu yönde olur. Olacak gibi duruyor ama e, olacaksa da olumlu yönde olur. Bakıyoruz dışarıya, dünyaya baktığımızda e, birden doğa kendini yenilemeye başladı. Bir e, insanlar dışarıda olmadığı sürece. E, bazı şeyler aslında evet biz evlerdeyiz, bunalıyoruz ama sanki doğada e, doğa bunalmadı. Doğa, da, doğa daha kendini e, açtı bu konuda. E, umarım bunlardan ders alabiliriz ve e, aslında e, büyük bir evde yaşıyoruz. Biz e, dünyamıza baktığımızda herkes işte bir sürü ülkeler var, işte e, toplumlar, milletler ama burası şunu anladık ki bu süreçte e, dünya kocaman bir ev. Aslında hepimiz aynı yerdeyiz. Aynı e, Çin'de olan bir virüs e, kilometrelerce uzaktaki insanı da etkileyebiliyor ve bu e, önceki yıllarda çok uzun süreler alıyordu bunlar ama şimdi artık birkaç saat içinde etkilenmeye başladı. Bunlardan ders çıkaracağımızı umuyorum ben. E, belki ders, e, dünyamıza daha iyi bakarız. E, birbirimize, eşimizle, dostumuza ya da sokakta gördüğümüz insanlara daha iyi yaklaşırız diye, daha olumlu sonuçlar verir diye umuyorum ben bu süreci.
Hı hı.
E, tabii e, aynı şekilde e, global bir dünyada ve para hırsıyla birçok şeyi yok etmeye başladık. Ki öncelikle de e, insanlığımızdan başladık biz de buna. Belki de e, gelecek süreçte bunların farkına varıp, oturup bunları e, düşünüp e, ve bunlar üzerinde e, devam ettirirsek daha güzel günler belki de gelecek karşımıza diye düşünüyorum.
Hı. Ee, çok güzel dilekler, çok teşekkür ederiz. Umarız e, öyle e, olur e, ve e, umarız bu e, süreç gerçekten ders aldığımız bir e, süreç olur. Çok teşekkürler yayına katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim ENKAFE'de İnşaat Mühendisleri Odası Bursa Şubesi e, Sekreter Yönetim Kurulu e, üyesi Sayın Elif Kibar Topçu'yla birlikteydik. E, korona salgını sürecinde inşaat e, sektörünün durumunu ele aldık. Bir başka yayında tekrar görüşmek umuduyla hoşça kalın.